Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sabırsızlıkla beklediği, çok yakın zamanlarda Netflix'te yayınlanacak olan yepyeni bir dizi, Kuş Uçuşu dizinin başrol oyuncuları Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları öz kendi videomda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.